Ömer Hançeri. Hayal edip de sevemediğim düşlerim, özgür türkülerin baş kaldıran kır çiçekler ortasında, deli tayların hoyrat sevdasına yenik. Zamana yenildik bugün de kaldırım taşları da isyankar, anlamadılar çıplak dilekleri. İstediğimiz çok şey değil aslında, seven yüreklerde sevda, hasret, umut olmak istedik. Yani sizin yüreğinizde sevda, hasret, umut olmak istedik. Saygılarımla. Her şey gönlünüzce olsun. Neydi parolamız? Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Yüreğinizden Rabbim sevgiyi, merhameti ve şefkati hiç eksik etmesin inşallah.